Müjdat Mustafa Muratoğlu, yanımızda Akhisar Belediyespor Başkanı Hüseyin Eryüksel var. Efendim, olağan genel kurul sona erdi. Siz de divan kurulu üyelerinden biriydiniz.
Hayırlı olsun inşallah.
Nasıl değerlendireceksiniz genel kurulu? Önce buradan başlayalım dilerseniz.
Ee, yani bence gayet e, uygun. Gerçekten on beş gün önce gelen mali raporları da incelediğimizde e, Riva kampının özellikle bitmesi sebebiyle kısa bir sürede on altı ayda e, başarılı bir genel kurul oldu. İnşallah oradan milli takımımız en iyi şekilde istifade eder. iki bin ikide yakaladığımız başarılara tekrar yakalama yoluna e, hızla yol alır. Biz bunu arzu ediyoruz.
Efendim, Akhisar Belediyespor olarak da yeni sezon hazırlıkları devam ediyor. Kamp çalışmaları sürüyor. Ee, yeni sezon öncesindeki çalışmalar için neler söylersiniz? Yeni bir teknik adam da var takımın başında.
Hı hı. Biliyorsunuz Erzurum'da yapıyoruz bu sene kampı. E, çok şi-, şişik bir kadromuz vardı. otuz dokuz kişiydik. Bunu on yedi on sekiz kişiye düşürdük. Yani geçen sene forma bulmuş arkadaşlarımızın dışındakilerden e, kiralık ya da satılık olarak e, şey onlara bir formül bulmaya çalıştık. Bir kısmını hala çalışıyoruz. E, bu konuda bir yol alacağımızı düşünüyoruz. Tabii ki yerine e, yenilerini mutlaka en iyi şekilde formayı hak edecek e, futbolcuları kazandırmaya çalışıyoruz. Şu anda dört tanesini aldık. E, yakın bir zamanda bir hafta on gün içerisinde de yirmi altı kişiye ulaşmayı hedefliyoruz.
Başkanım, geçen sezonun en öne çıkan isimlerden biriydi. Omar Nias transferiyle de ilgili basında birçok çıkan iddia var. En yetkili isim olarak Omar Nias'ın transferi konusunda son durum ne? Gelen tekliflerin olduğunu biliyoruz. Bu konu için neler söylersiniz kamuoyunu aydınlatma adına?
Ya biz bu konuda daha önce de birkaç kere açıklama yapmıştık. Ömer'le ilgili üç tane ciddi teklif var. İkisi Rusya'dan, birisi Almanya'dan. E, fakat şu anda e, ka-, e, dün zannediyorum e, çıkan bir bilgi var, hatta rakam da vererek. E, bu konuda biz çalışmalarımız devam ediyor. Ağustos'un ilk haftasında sonuçlanacak, fakat Lokomotiv Moskova ciddi bir alternatif. Şu anda bütün görüşmeler e, o kulüple ilgili devam ediyor. Yani umuyoruz ki e, bir hafta on gün içerisinde veya Ağustos'un ilk haftasında bir sonuç alacağız. Tabii sonuçlanmadan e, bu iş bitti diyemeyiz. Bu işler böyle, transferler zor işler. Özellikle e, bu türden yurt dışı transferler mutlaka zaman alıyor. Sonuçlanmasını hep birlikte göreceğiz.
Çok teşekkürler başkanım.
Biz de çok teşekkür ederiz.
Biz de yeni sezonda başarılar dileyelim Akhisar Belediyespor'a.
Sağ olun, çok teşekkür ederim.